Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir tane oyun oynayacağız. Şuraya bir yazarımdır. Şuraya dur, yanlış yazıyorum. Söyleme. Biraz ters yazdım herhalde. Bir de K yazalım. İşte iki kişilik oyunlar adlı bir oyun oynayacağız. Ekrana güzel yazabildim mi bilmiyorum ama ki önce şundan başlayacağım. Mesela ilk önce ping pong oynayacağım. Ping pong. Normal ve hard oynayacağım ben. Hard oynayacağım. Bir kere hard'da bitirmeye deneyeceğim arkadaşlar. Allah. Allah'ım. Allah'ım. Yakında Deep Io adlı bir oyun oynayacağız. Oyun o kadar kanser ediyor ki. Başka iyi oyunlar olur ya. İşte onlardan daha kötü ya. Da hard bitiremedim. Öyle söyleyeyim. Arkadaşlar. Money Grabber. Bunu oynayacağım. Bunu bir normale alacağım. Tamam. Hop. Lan. Şeyden çıktım yanlışlıkla. Ha, ben kazandım. Bir de şunu oynayacağım. Chess oynamayacağım. Disco Battle no. Sevmiyorum. Başka ne var? Şöyle bakayım. Şuraya alayım ben şunu. Yok, ritüel değil, bu olmaz. Hiç olmaz. Ha, Piranha Rush oynayayım.
Vardı. Evet. 10 lira yeter, şampuanlar falan vardı. Çok
Tövbe.
Bak, oyun kasıyor. Kasıyor öyle. Ah! Ah! Hayır, hayır, hayır. Ah, ah, ah. Öldüm. Öldüm. Zordu ya. Neyse o kadar da değil. Abartmayalım. Ben şu yazacağım oğlum. Vallahi ben güzel yazacağım. İyi bu. İki. Ben iki. De şöyle. Şöyle yazayım. Ki kişi iki kişi lik. Sonra da oyunlar yazacaksınız, bu kadar. Çok kötü çiziyorumdur. Ben oyunu seçeyim. XOX oynayalım. XOX. Ha, bunu oynayalım işte. Koydum. Ben çarpayım. Ya oraya da koysam şey. Dur tekrar oynayacağım. Tekrar. Arkadaşlar şu an aşırı bir dakika. O oradan çapraz atar. Sonra şey atar. Çapraz atamaz artık. Al sana bomba. <laughs> Güzel. Tamam başka. Aa şey var, bilardo. Bilardo.
San Sebastian yiyecek misin?
Şu an böyle bir bilardo oyunu oynayacağım. Bir dakika. Heh. Ben ne? Abi çok hemen girdi ya. Aa bana da girdi. Tamam bak bak. Bak. Hayır, hayır. 8 sayısı girmez. Dey Praski. Ya nereye attı şey?
Hadi. Aa, dur ben onları atacağım.
Oo Ömerciğim, rahat mısın? Ha? Çok
Az önce kazandım ama şey kestim yine. Ha, şunu oynayacağız. Bak bu güzel. Oyun çok az sarıyor ya. O kadar sarmıyor. Şunu. Ah. Ya abi ya ilk önce o taraf. Bu. Top şuradaydı. Bu nerede? Salladım şu an. <laughs> Ah, bak, karpuz. Güneş, güneş bu. Değil. Fare. Aa, dur hatırladım. Şurasıydı. Aa, neresiydi ya? Aa, <laughs> bulamadı. Çok az. <laughs> Şuna bir bakayım. Ne? Şuna. Yok o kamera ya. Aa, buldu. Uf, çok kötü. Aa, buldu bunu da. Onu da bulamaz. Aa, bulamadı. Aha. Karpuz. Sabah. <laughs> Çok iyi. Bulamadı. Alamadı. Nerede bu? Değil. Hı. Al sana bombe. Aa, nasıl? Ya adam yenemedi. Yok yenemedi. Ben kazandım. 7-4. 7-4. Ben güzel. İyi kazandım. İyi kazandım. Ya abi. Heh, bir reklamı izledim. Aa, şunu 4. Ne bunu oynayacağım. Bu güzel. 4 yapmaya çalışacağız herhalde bu oyunda. Topları 4 yapacağız. Hadi lütfen. Aha, ben bot. Aha, zil.
Şuraya atayım. Ah, attı. Şuraya atayım. Anne.
Çok güzel bir şey var. Pasta var.
İstemiyorum.
Yengen yapmış. Çok lezzetli.
İstemiyorum.
Tamam sen bilirsin. Ay böyle trip yapacaksın, aşağı babanın yanına in.
Tamam ben
Teyzeniz Defne'yle biraz oynasanıza.
oynamayacağım. Ben ona küstüm.
E niye geldin o zaman?
Arkadaşlar az önce basıldım. Neyse dur tekrar şunu oynayacağım. Happy Hippo bu. Lan çıkma şundan. Ha, şunu da bitireyim, videoyu kapatacağım. Hadi şunu bitireyim, video bitecek, bitsin ya. Bu arada edit yapmayacağım. Edit yok yani. Yarın yapacağım. Diğer videoda. Ve video nasıl çektiğimi de gösteririm. Ya abi. Arkadaşlar görüşürüz. Bir daha bunlardan gelecek. Bir de söylemiş olurken dur daha videoyu şey yapmadım. Bak size bir tane oyun göstereceğim ama sakın yüklemeyin ya. Büyükler bile yüklemesin abi. Korkunç oyun değil ya. Korkunç oyun değil. Ya bak şu. Ha bu Melon Playground. Ay bu oyunu yüklemeyin. Bu oyun maldır ya. Ya bir merak edip ben girdim oyuna. Çok kötü yani. Aşırı kötü. Hadi görüşürüz. Evet. Şu oyuna tekrar geri kapanış yapayım. Bir dahaki gün görüşürüz.